Şöyle gölgeye alalım. Taşları kıra kıra çekişlerin balyozdan. Jeoloji yaptığım için bunları biliyorum. Ama arazide yürüyemeyen masa başında oturup da jeoloji olmaz. dört nokta üçlük artçılar oldu. Bütün e, Avcılar ve Beylikdüzü, Çekmece civarında herkes sokaklara döküldü. yirmi üç Nisan'da altı nokta ikilik depremden sonra oluşan artçılar pozitif bir şekilde Büyük İstanbul depremi olmayacak şekilde bir patern gösterdi. Silivri Çukuru içindeki fay kuzeye doğru giderek yan altında kırıldıktan sonra Kumburgaz Çukuru'nda Kumburgaz kıyısı denize doğru, güneye doğru ilerleyerek bir ters fay olarak kırılıyordu. iki bin on dokuzdaki kırılan fay da Kumburgaz'daki faydı. Şimdi altı nokta ikilik deprem olduğunda oradaki stresler yandaki komşu faya geçiyor. Komşu fayda bir aktivite varsa, yani kırık var ve aktifse onda stresi artırarak küçük küçük depremler yapıyor. Bu artçıların uzanımı sevindirici bir şekilde, daha doğrusu modeli kanıtlayan bir şekilde Silivri'den Büyükçekmece'ye kadar gelen kesimi artçılar takır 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 dizildi, fayı çizdi. Ama onun doğusunda Büyükçekmece'den Yeşilköy'e kadar gidecek avcıların karşısındaki Orta Marmara sırtını kasedecek bir fay var. Bu Silivri fayıyla Yeşilköy fayı birlikte kırılacak, yedilik deprem olacak diyenlerin tezini çürüttü. Ben baştan beri o Büyükçekmece ile Yeşilköy arasındaki fayın öyle olduğunu, zaten Adalar fayı da aktif fay olmadığını vurgulamıştım. Bu da gösteriyor ki iki bin beşten beri vurguladığım Marmara Denizi'nde risk taşıyan yegane risk taşıyan fay Kumburgaz Çukuru'ndaki ters fayla Silivri Çukuru'ndaki yan altınlı faydır.